Ayrıntıları paylaşmaya devam edeceğiz efendim. Bir önceki saat diliminde kahrolarak anlattık. Sıla Bebek 2 yaşında ve cinsel istismara maruz kalan 2 yaşında bir bebek. Sıla'nın sağlık durumuna ilişkin son bilgileri sizlerle paylaşacağız. Hem Narin soruşturmasındaki gelişmeleri hem de Sıla bebeğin yaşadıklarına ilişkin ayrıntılara bakacağız. Efendim devam edelim. İnsan hakları aktivisti Ayşenur, bir yandan da Ayşenur'u konuşuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı Ayşen Ezgi Eygi. Eygi'nin naaşı Türkiye'ye getirildi. Hatırlayacaksınız, İsrail askerlerinin açtığı ateş sonucunda can vermişti. Naaşı havayolu transferiyle Azerbaycan üzerinden Türkiye'ye getirildi Ayşenur'un. Ayşenur Ezgi Eygi'nin Türk bayrağına sarılı naaşı uçaktan manga tarafından alınarak tören alanına getirildi. Naaş toprağa verilmek üzere Ayşenur'un memleketi Didim'e gönderilecek. Değerli izleyiciler, sabah saatlerinde kameralara yansıyan görüntüler bunlar. Eygi'nin naaşı Ürdün-Filistin sınırının kapalı olması, sınır kapısının kapalı olması nedeniyle günlerdir Filistin'de bekletiliyordu. Aile ise burada bekleyişini sürdürüyordu. Ayşenur'un öldürülmesine ilişkin otopsi raporu da açıklandı. Onu da söyleyelim. Filistin Adli Tıp Kurumu'nun raporuna göre Eygi'yi öldüren o kurşun neredeyse düz bir çizgide sol tarafından isabet etti deniyor. Ölüm nedeni de işte kafatası boşluğuna saplanan o merminin yol açtığı kanama. Türkiye'nin İsrail askerleri tarafından öldürülen aktivist Ayşenur Ezgi Eygi için soruşturma başlattığını Adalet Bakanı Yılmaz Tunç açıklamıştı dün, sizlerle paylaşmıştık. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ne demişti? Olayın bir kaza sonucu yaşandığını söylemişti. Kamala Harris, başkan adayı Kamala Harris, Demokratların başkan adayı Kamala Harris ise Ayşenur Ezgi Eygi'nin öldürülmesini yaşanmaması gereken korkunç bir trajedi olarak değerlendirmişti. Görüntüler böyle. Ayşenur'un cenazesi gördüğünüz gibi sabah saatlerinde Türkiye'ye getirildi. Didim'e gönderilecek dedik. Dolayısıyla Ayşenur'un baba ocağı Didim'de de bekleyiş devam ediyor. Bir de o noktaya bakalım. Gördüğünüz işte bu görüntüler canlı yayını Anadolu Ajansı tarafından aktarılıyor. Aydın Didim'deki evinde, Ayşenur'un evinde bekleyiş devam ediyor. Türk bayrağı asıldığını görüyoruz. Önümüzdeki saatler içerisinde Didim'de toprağa verilecek İsrail askerlerince Açılan ateş sonucu yaşamını yitiren Ayşenur Ezgi Eygi. Değerli izleyiciler, baba ocağında Aydın'ın Didim ilçesinde cenaze bekleniyor. Bu görüntüleri de canlı yayınla ekranlarınıza getirdik. Gelişmeleri takip edeceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun açıklamalarıyla devam edelim. Ekrem İmamoğlu'nun hedefinde Avrupa Birliği ülkeleri vardı. Neden derseniz özellikle mülteciler konusunda Avrupa ülkelerini topa tuttu İmamoğlu, ikircikli yaklaşım sergiledikleri gerekçesiyle.
Düzensiz göç ve mülteci sorununun AB dışındaki ülkelere aktarılması ve Türkiye gibi Avrupa sınırı dışındaki ülkelerde tutulmaya çalışılması kalıcı bir politika haline gelmeye başlamıştır. Bu konuda sergilenen tutum küresel bir sorunu çözme arayışından ziyade bu yükü belirli ülkelerin sırtına yükleme anlayışına dayanmaktadır. Daha da açık ifade etmem gerekirse bu konuda örneğin Türkiye duvar olsun, oradan geçmesinde ne olursa olsun politikası hem Türkiye'ye hem de insani açıdan mültecilere de büyük bir haksızlıktır. Ortaya çıkan bu tablo kıtanın omuzlarına hem ahlaki bir yük hem de sorumluluk yüklemektedir. Bu yük sadece kaynakların dağılımında değil, aynı zamanda toplumsal dokunun zedelenmesine de sebep olmaktadır. Artan aşırılıklar, kamu hizmetlerindeki yetersizlikler ve yabancı düşmanlığının çok yükselmesi bu dengesizliğin yansımaları olarak hepimizin karşısına çıkmaktadır. Oysa ki bu kısır döngüyü kırmanın yolu göç veren ülkelerde ekonomik ve siyasi istikrarı sağlamaktan geçmektedir. Bu yönüyle o insanların doğdukları topraklarda onurlu bir yaşam sürebilmeleri, daha adil ve sürdürülebilir bir geleceğin kapısını aralama konusunda hep birlikte sorumluluk almalıyız. Artık bu adaletsiz politikadan vazgeçip çözümün kaynağında aranması ve bu yükün paylaşılması vakti gelmiştir.
Fransa'nın Strasbourg kentinde yaptığı bu açıklamaları İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu söyledikleri önemliydi. Avrupa Birliği ülkelerini hedef aldı ve bu konuda Türkiye duvar olsun arada. İşte bu yaklaşım hem Türkiye açısından hem mülteciler açısından bir haksızlıktır dedi. Avrupa Birliği'nin bakışı tam da aslında Türkiye için bunu ifade ediyor, bunu dile getirdi İmamoğlu. Şimdi değerli izleyiciler, arkamdaki fotoğrafta da görüyorsunuz. Bugünlerde tabii sosyal medya üzerinde Ekrem İmamoğlu'nun gençlik fotoğraflarını fazlasıyla görüyoruz. Okul yıllarına ait fotoğraflar neden karşımıza çıkıyor derseniz, gazeteci Erdem Atay, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının sahte olduğu iddiasını ortaya attı. Hal böyle olunca tabii sosyal medyada en çok konuşulan başlıklardan ya da kelimelerden biri de diploma oldu. Tartışmalar tabii alevlenince İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ki çok fazla gerçek dışı haber ortaya atıldığı için, gündeme getirildiği için bir İBB teyit hesabı açılmıştı. O hesap üzerinden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diploması paylaşıldı. Üniversite diploması paylaşıldı. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesine ait o diploma paylaşıldı. Tabii bunun da kalmadı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı Murat Ongun'un bir paylaşımı oldu. Bu kez de Ekrem İmamoğlu'nun yüksek lisans diploması paylaşıldı. Her iki diplomanın da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı arşivinde, İBB arşivinde olduğunun altı çizildi. O zaman gelin şu diploma tartışması nereden başladı, nasıl devam etti haberimizden ekranlarınıza getirelim.
Ben diyorum ki diploması diyorum, sahte diyorum, sahte.
Erdem Atay, Veryansın TV'deki bir yayında katıldığı programda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diplomasının sahte olduğunu iddia etti.
Ben diyorum ki İmamoğlu'nun diploması sahte. Nasıl?
Zannediyorlar ki Ekrem yılacak, yılmaz. Sizi süründüre süründüre yıldıracak.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndense cevap gecikmedi. Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik iftiraları ve yanlış bilgileri düzeltmek için açılan